Merhaba web tasarımcıya hepiniz hoş geldiniz. Photoshop derslerimizde bugün size bu şekilde manipülasyon ya da yazı maskeleme nasıl yapılır onu göstereceğim. Başlangıç olarak bir tane P N G, muz, elma, armut, artık hangi meyve istiyorsanız onu koyabilirsiniz. Daha sonrasında ben bunların hepsini siliyorum. Şunu da sileyim. P N G olarak aldığım muzu bu şekilde bir yerleştiriyorum. Daha sonrasında T harfine basarak banana yazacağım. C T R L T diyorum. Bunu büyütüyorum şu şekilde. Bir de yazısını değiştireyim. Hatta şöyle bold diyeyim. Bold daha güzel olabilecek bir font. Bakalım hemen şuradan şu böyle değil ama Arial bold olsun. Ben bunu kullanacağım. Şimdi C T R L T diyorum. Sağ tıklıyorum. Warp seçeneğiyle Warp seçeneği yapmadan önce buna sağ tıklıyorum. Convert to Smart Object diyorum. Daha sonrasında C T R L T sağ tık Warp yazıyor. Warp ile bunun konumunu böyle tam muza gelecek şekilde yapacağım. Bir saniye, bu şöyle. Ya muzu, muzu oturtmam lazım yazıyı. Şöyle yapalım. Şunu şöyle, sonra yani warp'la aslında bunun hani muz şeklini almasını sağlıyoruz. Şöyle mantık olarak nasıl durur, nasıl duracak diye şöyle yapıyorum. Bakalım. Şurada biraz fazla boşluk kalmış. Şöyle yaptım. Şunu ucuna da getireyim. Şunu da hafif şöyle. Bir de şuradan, şu noktadan, şu noktadan değil, şu en alttaki noktadan. Hı. Şöyle yapacağım.
Tamam, sonra Enter'a tıklıyorum. Az çok bakın tak diye oturdu. Şurasını ama düzeltmek istiyorum. Yine C T R L C Warp, çok hafif şurayı düzelteceğim. Enter tıklıyorum. Bakın bu şekilde oturdu. Şimdi bu işlemlerde ne yapacağız? Hani a, muzun devamını yazı getirsin diye yani devamında ne yapacağız? Bu a, muz görseline C T R L C diyorum, kopyalıyorum ve banananın üzerine getiriyorum. Bu şekilde. Daha sonrasında bu seçiliyken C T R L'ye basılı tutarak, bakın seçti. C T R L'ye basılı tutarak bunu şey yapıyorum ve C T R L X diyorum. Daha sonrasında C T R L D, onu kapattım. Yazımızı da kapatıyorum. En alttaki görsele geliyorum. İlk ana görselime maskeleme işaretini tıklıyorum. B'ye basıyorum. Yani brush. Brush'ı ne yapıyorduk? Bir şeyleri silmek için kullanabiliyorduk maskeleme yaptığımızda. Aynı işlemi yapamadım. Neden yapamadım? Hep beraber bakalım. Buna tıklıyoruz. C T R L'ye tıklıyoruz. C T R L X. Bir saniye bir bakalım. Nerede hata yapmış olabilirim? Allah Allah. Bir yerde hata yaptım. Ama nerede hata yaptım? Bir saniye çözüp hemen <laughs> geleceğim. Hatamı gördüm ve tekrardan videoya devam ediyorum. Hataları silmememin sebebi hatalarla öğrenmek daha rahat oluyor diye, daha kolay oluyor. Hata yaptığımızda doğrusunu hatırlıyoruz. Neden olmadığını size şimdi göstereyim. Biraz önce yaptığımız işlem doğruydu. Buna tıkladım. Banananın üzerine, yazının üzerine C T R L'ye tıklayarak şey yaptım. Daha sonrasında bakın burada akıllı objede şurada ufak bir anne kağıt var gibi. Sağ tıklıyorum. Resize Layer dediğim zaman bu sefer C T R L X yaptığımda C T R L X yaptığımda bakın böyle oluyor. Ama C T R L X yapmadan önce C T R L Shift i'ye tıklıyorum. Bakın komple hepsini seçti. Şurada bütün çerçeveyi. Daha sonrasında C T R L X diyorum. Şurada şöyle şey çıkması gerekiyor. Hani üstünde gözükmesi gerekiyor. Daha sonra yazımı gizliyorum. İlk fotoğrafıma geliyorum. İlk görselime, ana görselime. Maskelemeye tıklayıp B'ye tıklıyorum. Bakın bu sefer sildiğimde banana yazısı ortaya çıkıyor. Şöyle. Diyelim ki fazladan şey yaptınız. Bunu nasıl geri döndüreceksiniz? Şuradaki renk tonlarını bu sefer beyaz yapacaksınız. Şurayı şey yaptığım zaman hani sildiğim, yok ettiğim şeyi <clears throat> direkt olarak bana veriyor. Tekrar ön planda siyah olunca bu sefer ne oluyor? Silme işlemi yapmış oluyor. Bakın şöyle ince bir şekilde şuraları da sileyim. Şöyle. Şöyle. Daha ince bir şekilde sileyim. Şöyle sildim. Bakın banana sanki muzun içinde yazı varmış gibi gösteriyor, gözüküyor. Bu maskeleme ve hmm, manipülasyon diye adlandırabiliriz. Bu şekilde yapabilirsiniz. Herhangi bir meyveye ya da herhangi bir objeye bu mantıkta yapabilirsiniz. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Web tasarım eğitimi ve